Bırak gelsinler, bırak. Yukarı mı çıkıyor, ne yapıyor?
Yukarı çıkıyor.
İki kişi hatta bunlar.
Evet evet.
Bunlar var ya kesin gelecek yani. Yemin ediyorum gelecek.
Turluyorlar biraz. Sağa sola kesiyorlar şu an.
Aynen. Bizi görüyorlar mı acaba? Dur az geri gelelim de görmesinler. Allah heli. Bizi kesin ifşa ediyordur. Bize bakıyor değil mi? Bak bize baktı. Değil mi? O valla dürbün yok mu ya? Ciddi misin ya? Şey el dürbünü.
Yok yok, silahın altı x'i var ya, vermiyor oyun.
Dur
Bunlara bak.
Silah vermiş.
dur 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 heli.
İki saattir burada bütün ordu bunlara baktıklarını sanıyorlar ha.
Ha kalktı geliyor.
Şurada beş bin metrede adam var, iki tane.
Buraya mı geliyor? Dur bak.
Helimeli var. Bunlar da burada kesin bizi gördü falan diyor. Bak muhabbete bak.
Bekle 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 bekle. Bekle.
Buradan ne yapacaklar çok merak ediyorum ha. Kep'te de alakaları yok.
Nereye gitti o?
Tepenin orada hala biri var, aşağı koşuyor.
Bak bak nerede olduklarına bakar mısın?
Evet. Yalancılar.
Şurada bir ne var orada, bir şey atmışlar herhalde.
Orada tavuğu var ya.
Tov mu var? Tova bakıyorlar.
Tavuğu var.
Bak şu düşman helisi değil mi giden? Ha yok o bizim lan. Gel Yiğit gidelim. Şimdi aktif hep oynamadık diye bir de banman yapar bunlar.
Sonunda doğru kararı verdi. Aynen yaparız vallahi.
Oo selamünaleyküm abi.
Tamam reis.
Aleykümselam.
Reis hoş geldin reis.
Hoş bulduk. Reis olduk şimdi değil mi? Kral. <laughs> Oğlum iki
<laughs>
<laughs>
saattir sizi izliyorum lan.
Abi banlama.
Yok la ben anlamayacağım.
Adamları da
Biliyorum abi bizi
Sıkıntı yok.
izliyoruz abi bize.
izliyorsun.
Karşıdakileri izliyoruz biz de ya.
Tamam abi.
Tamam oğlum, ne güzel. Ne güzel istihbarat aldınız işte. Görevini yaptın. Şimdi aktif kepe oynayıp serverdan banlanmayacaksın işte. Ne güzel. Devam.
Tamam.
Koş oğlum koş.
Patlat.
Oğlum unutmayın oğlum. Her zaman izliyoruz. Haberiniz olsun.
Aynen. Bir, bir neydi abi? Biri bizi gözetliyor mu?
Aynen ben Big Brother'ım. Sauron. The All Seeing Eye. Anlamadı ki dedim. Gidin manganızı bulun. Manganıza koşun.
Tamam.
Bunlar bizi banlar şimdi. <laughs> Ne oldu lan, sustunuz, ne güzel konuşuyordunuz. Konuşun lan.
<laughs> Abi zaten adam korktu bayağı.
Sustunuz oğlum. <laughs> Korkmayın oğlum, sıkıntı yok.
Abi diyor ki üçüncü sesi duydum vallahi çok korktum diyor.
<laughs> Oğlum aktif kepe oynama kuralını bu gibi durumlar için koyduk işte. Oyun dönsün diye. Yoksa keyiften değil.
Evet evet doğru abi doğru. Evet.
Kral ya. Reis burada mıydın reis?
Oradan şey yaparız, yandan flankleriz onları.
Patladı.
Eline sağlık. Sık sık sık.
Oo, o atmışlar.
Yeah,
Enemy.
Ne tank varmış galiba.
it's like, yeah, I'm not sure.
Tank nerede?
I just,
E, light and medium. Or medium.
I just exploded.
Light.
That's all I know. That's all I know.
Ha, bu Yunan çocuk değil mi?
I just went, went boom.
Yo Laskos, dearest of all my friends, what up? Komşi, ne yapıyorsun?
Where are you?
Mert abi.
Adam korktu abi.
<laughs>
Admin spectate.
Where are you? <laughs>
I'm a ghost, I'm a ghost.
Oh, okay. You're the eye in the sky.
Yep.
Oh, fuck.
Laskos, show me that Greek war cry, come on.
<laughs>
<laughs>
Bro, I'm so, so confused. I'm just so confused. I don't know where everything is coming from.
Why? Well, this is a war zone, so it happens, bro.
Yes. Yes, I know.
Aha, vuruldu çocuk.
Bro, thank you. If you want ammo, there you go.
Teşekkür et lan.
Thank you bro. <laughs> Teşekkür ederim de.
Laskos, can I ask you a question?
Yes? Yes, yes.
Is baklava Greek or Turkish? Be honest.
<laughs>
Is baklava Greek or Turkish? Be honest with me. Come on. Come on, be honest with me.
Bro, uh, it has a Turkish name,
And so it's basically Turkish.
but basically Turkish, but who, who made it first?
Well, I think, well,
Who made it first?
Ha.
if, if it if it's uh, Turkish, it has a Turkish name. Then we, we must be the one who made it first. So it's it's just common sense, you know.
Uh, you can't go.
Thank you for admitting that baklava is Turkish. It's confirmed uh, baklava is Turkish. Thank you, mate.
Okay. <laughs>
Ee, bir şeye basma.
Oh fuck. This is friendly.
Where's that fucking medic?
Helal lan sana kral.
Çok korkma abi ya.
It's like in the movies.
I can see him, he's zero sixty-two, zero sixty-two. Like two hundred meters away from north.
Alper anlıyorsun değil mi dediklerini?
Anlıyorum abi.
Tamam.
Abi biz onunla iletişim kuruyoruz ya.
Tamam. Her yerde. Tamam, dans et de oyun oyna.
Oh fuck my. If you want to revive me, smoke first.
Yere yatmış bekleyin.
Dur dur seni kaldıracağım. Gel. Dışarıdan bence flankleyelim.
Bizim squad nerede? altı. Aha, T M T burada.
Umarım araç falan gelir ya.
Edip eser çekiyor.
Atak. Atak ediyorum.
Atak ediyorum da. <laughs>
Şu an kep içindeyiz.
Melih diyor ki atak. Atak ediyorum. <laughs> Oğlum bu nasıl bir muhabbet? Nasıl bir muhabbet koyayım bu? Beyler ben saldırıyorum. Atak ediyorum.
Binalara sızın.
Binalara sızın kral. Sızma squad açtım, tereyağı. Sızma yağı, zeytinyağı gibi. La oğlum düşük tipe bak ya, ne yapıyor bak. Baksana şuna. Kral koyayım ya. Tam bir sızma. Sızıntı.
Değil ya bizim.
Ha bizim düşman helikopteri gelmiş bizim diyor.
Aha patladı lan. Aa patladı lan. Kim patlattı?
Tank, tank vurdu.
Tank mı vurdu?
Hmm.
Ha yok, M G, yo, M G Rusların. Tank nerede?
Tank bayağı uzaktan vurdu galiba.
Harbi.
Yok lan yakınmış.
Kim vurmuş?
Kimmiş?
Kim bunlar? First Darkness altı.
Var.
Bunlar burada herhalde. Başka tank yok etrafta çünkü.
Hmm.
Helal lan. Evet evet o vurmuş. Şimdi bir şey vuruyor. B T R'a vuruyor. B T R birazdan boku yedi. Patladı. Şimdi T K atıyorlar. Gaza geldiler. Tabii ki.
Arkadaş bak T K'ya gidiyorum.
Yo shit. Nasıl? Sakin ol. Arada olur canım benim.
Ha, savaşıyor bizimkiler.
Maalesef. Arada olur, arada olur. Ben gidip hemen kızıp geleceğim, merak etme. Selamünaleyküm Tank Bey, ne yapıyorsunuz efendim?
Abi yok ediyoruz.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Yok ediyorsunuz da oğlum, gaza gelip T K atmayın bak, çocuk çok ayıp oldu çocuğa.
Ya vallahi ben araç araç patladı ya, ondan yine adam sandım ya.
Boşu boşuna vurdunuz. Ee, bir bak oğlum önce.
Kendimi kötü hissettim.
Hiç se- oğlum.
Kendimi bayağı kötü hissettim yani.
Oğlum adam bak şoförüm bak gunner'ım vuruyor, şoförün haberi yok.
Bravo.
Az siktir T K attım bile demiyorsun.
Yazdım soru T K'ya.
Hayır yanındakine demiyorsun. Bak adamın haberi bile yok.
Dedim dedim ya bizim adam diye. Demedim mi?
Ha Bravo da kim kanka?
Tamam dikkat edin, dikkat, izliyorum.
Ha onu söyledi ya.
Helikopteri sen vurdun değil mi?
Aynen abi.
Tamam eline sağlık. Dikkat edin. Çok T K atanı dövüyorum.
Ben gidiyorum.
Arkaya götürüp dövüyorum, haberiniz olsun. Replas tank, tankçıyla konuştum. Çok özürlerini iletti. Çok üzgün seni vurduğu için. B T R'dan çıkan düşman piyadesi sanmış seni, haberin olsun.
Mermi çantası mer mermi. Abi bir dakika.
Aha tank geldi lan. Aha bunu buldum. Hap var mı? Hap var mı gaming?
On our left.
Go back, go back, go back, go back, go back. I see, I see enemy uh, radio.
Back, okay. You are
Go back. Uh, enemy,
Ha, biri Türk biri yabancı galiba.
enemy tank.
where?
Şu adam çok güzel ya.
Okay.
Hmm, Lukolias Türk, onu biliyorum da. Biri yabancı. T R E U bebeğim. Aha patladılar.
Shit, enemy tank. Go, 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 go.
It's not going, bro. We need repair.
Yeah, yeah, I know, I know.
Oh, it's there, it's there, it's there. Can you shoot? Shoot on you on our left, on right.
Where?
Nice, nice.
I, I, I can't.
Aha tank geldi.
You are good, man.
Where?
Adam kendi, adamın kendi arkadaşı öldü, sevindi herif lan.
Where?
I try for repair. No way.
Aha bok yediler.
I would.
Geçmiş olsun, var mı bir şey? Bel altı boyalı mı?
Eyvallah oğlum.
<laughs>
Wait, bro. I
Kral ama bak kaldırıyor ha.
Man, why, why, why did you do?
Aha o da öldü.
Oh my god.
<laughs> N T N T güzel.
Oo, Van Morek attı lan.
Tanka mı?
Hmm.
Bunlar iyi oynuyor ya. Fena değiller.
Yani hakikaten felaket yüz yılın tankı olabilir. <laughs>
<clears throat> Bakayım kaç vurmuşlar lan.
I Şu oyun yüzünden hiç yok yapamadım ya.
İki tank, beş B T R, bir B M P, bir heli, bir R B S falan filan.
Oo, otuz beş vurmuş, iyi lan.
Yani hap map piyadeler.
Sayısız loji.
Make new squad next game.